Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca öncülüğünde bugün bilim kurulu toplantısı gerçekleştirildi. Bu toplantıda gündeme dair bilgiler yer alırken bazı mecralarda da spekülasyonlar dolaşıyordu arkadaşlar. Sağlık Bakanımız bu spekülasyonlara bir noktayı koydu. Duyurumuza baktığımız zaman bakanlığımızın yurt içinde hes kodu uygulaması dışında bir uygulaması yoktur. Bu alana geçiyorum arkadaşlar. Bizler için önemli olan nokta burasıdır. Bir takım mecralarda yeni dönemde aşı kartı isteneceği iddia edilmiştir. Bakanlığımızın yurt içinde hes kodu uygulaması dışında bir uygulaması yoktur. Bildiğiniz gibi birçok müesseseye girişte hes kodu uygulamamız bulunmaktadır. hes kodu ile giriş yapılan yerlerde zorunlu kontrol riskli kişilerin dolaşımında olmamasını hedef almaktadır. Bunlar aktif hasta ya da aktif temaslı kişilerle sınırlıdır. hes kodu kişilerin riskli ya da çok riskli olduğunu, aktif hasta olup olmadığını, aktif temaslı olup olmadığını, son yetmiş iki saat içinde P C R negatif olup olmadığını ve aşılı olup olmadığı bilgisini içermektedir. hes kodundan hangi bilgileri sorgulamak isterse sorgulayabilmektedir. Anlayacağınız üzere A V M'lerde ya da diğer mecralara giriş sağlanırken bizlerden aşı kartı ya da yetmiş iki saat içerisinde yaptırmış olduğumuz P C R testi istenmemektedir. Sadece hes kodu ile giriş sağlanmaktadır. Resmi duyurular geldikçe zaten ben kanalımızdan sizlere bilgi veriyorum arkadaşlar. Gayri resmi açıklamalara lütfen kulak vermeyiniz. Bir haber duyduğumuz zaman araştıralım arkadaşlar. Resmiyette de kurumlar açıklamalarını konuyla ilgili olarak yapacaklardır. Bizler gündeme dair bilgileri doğru, net, güvenilir bir şekilde sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. hes kodu uygulaması da devam etmektedir arkadaşlar. Umuyorum ki ilerleyen süreçte bu tür uygulamalar kaldırılır. Eski hayatlarımıza geri dönüş yaparız. Hepinizi çok seviyorum. Beni desteklediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yakında yüz bin abone oluyoruz arkadaşlar. Destekleriniz çok büyük. Hepinize canı gönülden tek tek teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.